Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Kamu ihvanlara icmal bir hüccet. Ola hem okuyanlara feyzi rahmet. Ola saliklere feyzi muhabbet. Gide teşviş, bula teşvik rağbet. Bu rahmetten oku hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Allah Teala Hazretleri hepinize inşallah, hepimize tekrar tekrar Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye ziyarete muvaffak eylesin. Razı olduğu şekilde istifadeye muvaffak eylesin. Resulullah Efendimizin özlediği, gözlediği, ümmetim diye sahiplendiği ümmeti olarak ziyaretlere illa ve illa muvaffak eylesin. O adab ile müeddep olarak Resulullah Efendimizin gönlüne girmeyi ihsan ve ikram eylesin inşallah. Oralar tabi Allah Teala'nın Habibim seni yaratmazdım dediği Peygamber Efendimizin ayak bastığı, vahyin indiği, meleklerin geldiği, Cebrail'in bizatihi oraya geldiği mekanlar. Ama işin garip tarafı odur ki, baksan düz ova, ova da denmez, düz çöl, ot bitmez, yani yeşillik diye bir şey yok. Dağlara bakıyorsun, kuru toprak, kayalık. Yere bakıyorsun, çöl, bir şey yok gibi gözüküyor. Ama hikmet-i ilahi mukaddes belde olarak Allah oraları tercih etmiş ve hiçbir şey yok diye gördüğün yerlere de Allah Teala o kadar feyiz ve bereket indiriyor ki orada yaptığın duayı Allah kabul ediyor. Burada kendini yırtsan bir şey demiyor ona belki ama orada gidip Ya Rabbi desen Allah sana buyur kulum diyor. Çünkü lebbeyk, Allahümme lebbeyk ne demek? Ya Rabbi sana geldim, senin emrine amadeyim demek. Öyle deyince Allah buyur kulum diyor işte insan. O yüzden lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyoruz. Orada Resulullah Efendimizin yanında tabi farklı olaylar, farklı mekanlar olduğu için farklı şeyler de terettüp ediyor. Olmuyor değil. Ama şu kıssayı anlatayım. Resulullah Efendimizin ahirete intikal ettikten sonra bunu hatta <clears throat> Orada da kayıtlarda yazıldığı rivayet ediliyor. Medine'de çok büyük bir kıtlık oldu. Yağmur yağmaz oldu. Yağmur yağmaz. Etrafta böyle kıtlık, sıkıntılar. Ulema toplandı. Acaba bu neyedir? Halk istişareler ediyor. Derken ulema şu kararı verdi. Resulullah Efendimiz ahirete gittikten sonra üzerine bir kubbe yapıldı. Üzeri kapandı. Artık gök efendim Resulullah Efendimiz'i göremez oldu. O yüzden dolayı göremediğinden dolayı da yağmuru salmıyor dediler. Peki ne yapacağız? Resulullah Efendimizin Mescid-i Nebevi'nin üst tarafında, ön tarafında böyle bir çıkıntı vardır kubbesinde. Hiç fark ettiniz mi bilmem. Fark ettiniz değil mi? Ufacık bir şey. Dedi ki ulema, oradan dedi bir delik açın. Gökyüzü dedi Resulullah Efendimiz'i görsün. Deyince o zaman gökyüzü rahatlayacak. Gerçekten oradan bir delik açtılar. Gökyüzü sanki boşanırcasına yağmaya başladı. Aradan gel zaman git zaman bir ay iki ay kadar oldu. Bu sefer oradan bir kuş girdi içeride, öldü. Resulullah Efendimizin orada. Rivayetlere göre değişik rivayetler var. Resulullah Efendimiz efendim birisinin rüyasına girdi. Dedi ki bu necaseti alın buradan. Rahatsız ediyor beni. İstedi yani alınmasını. Bir gün, iki gün, üç gün derken bu devamlı olunca o kişi de ulemaya gitti. Böyle böyle bir durum var. Ne yapacağız? Resulullah Efendimiz'e yani rahatsız oluyor. Bunun üzerine ulema dedi ki oraya sabi, böyle genç bir çocuk, ufak bir çocuk, büyümemiş bir çocuk. İple sarkıtın aşağıya, o alsın. Peki sarkıtıyorlar çocuğu. Çocuk iniyor aşağıya, belli müddet sonra çıkartıyorlar. Çocuk çıktıktan sonra da elinde bir üzüm, yanakları da kızarmış. Oğlum bu nedir? Hayırdır, nereden geldin? Diyor aşağıda amcalar vardı diyor çocuk. Kimdi o? Biri Resulullah Efendimiz'di. Diğer ashabıyla beraber oturmuş üzüm yiyorlardı dedi. Benim de yanaklarımı sıktılar dedi. O yüzden dedi öyle oldu. Peki ne dediler sana? Bana dediler ki yukarıdakilere söyle Allah ve Resulünden ayrılmasınlar. Ya. Öyle rivayete göre de o çocuk belirli müddet sonra vefat ediyor. 40 gün içerisinde o feyizden. Öyle yerler, mekanlar. Allah'ım tekrar tekrar nasip etsin inşallah. Oraları ziyaret etmek, oralardaki Uhud'u yaşayabilmek, Ayneyn tepesini görmek, Resulullah Efendimizin Fetih Mescidine gitmek farklı bir devlet.
O Fetih Mescidine gidince hep şu hatırıma gelir. Resulullah Efendimizin orada dua ettiği bir yer var. Niye oraya Fetih Mescidi denmiş? Çünkü <clears throat> Resulullah Efendimiz biliyorsunuz Fetih Suresi'nden bahsediyoruz ya. Hudeybiye'ye gitmeden, Umre'ye gitmeden bir sene evvel ne olmuştu? Hendek Savaşı olmuş. Hendek Savaşı'nda 10.000 tane müşrik koalisyon ordusu Resulullah Efendimiz'i yenmek için geldiler. Efendim Resulullah Efendimiz ne yapacağız diye istişareler yaptı. Selman-ı Farisi o zamanları istişarede bulunuyordu. Resulullah Efendimiz ona sordu, ne yapacağız ya Selman dedi. Resulullah Efendimiz dedi ki ya Resulullah biz böyle güçlü ordular geldiği vakitte dedi şehrin etrafında hendek kazardık dedi. Farisi kendisi nereli? İranlı, Hristiyan idi. Sonradan Resulullah Efendimizin yanına geldi, Müslüman oldu ve sahabe-i kiramın büyüklerinden oldu. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz çok hoşuna gitti. Etrafa hendek kazdılar. Bakın. Medine'nin etrafını hendek kazdılar. Hendeğin genişliği, uzunluğu efendim bir rivayete göre 6 kilometre, bir rivayete göre 2800 yani 3 kilometre. 9 metre genişliğinde, 4,5 metre derinliğinde. Resulullah Efendimiz orada kazı için halkı şey yaptılar, topladılar sahabe. Hepsine parça parça yerler verdi. 6 kilometrelik yer düşünün 6 günde bitti. 6 günde bitti. Dozer yok, kazma yok. Hatta oradaki kazma kürekleri de Yahudilerden borç aldılar. O kadar böyle garibanlık var. Takdir-i ilahi olacak ya, orada bir kaya çıktı. Kayayı bir türlü yaramıyorlar. Bunu oralarda yaşayacaksın ama. O ruhu oralarda alacaksın. Bir türlü yaramıyorlar. Resulullah Efendimiz'i çağırdılar. Resulullah Efendimiz üç defa vurdu. Üçünde de böyle yerle göğü aydınlatan kıvılcım çıktı oradan. Ve Resulullah Efendimiz buyurdu ki Allah İran'ın, Kisra'nın fethini bize müjdeledi. Tamam, güzel. Sahabe-i kiram heyecanla efendim baktılar. Bir müddet sonra müşrik ordusu geldi. Müşrik ordusu ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmış. Araplarda böyle bir savaşma tekniği yok. Hendekten atlayamıyorlar karşıya. Hendekten atlayamıyorlar ama velakin o sırada öyle bir muhasara altına aldılar ki Medine'yi muhasara altına alınca bunun üzerine Müslümanlar çok şiddetli bir sıkıntıya girdiler. Karşı koyacak güçler yok ama müthiş bir de muhasara altına alındılar. Neredeyse Müslümanlar helak olacaklar. Düşünün o kadar büyük bir sıkıntı içerisinde. Resulullah Efendimiz çıktı o tepeye, pazartesi günü dua etmeye başladı.
Allah'ım dedi, eğer sen bizi mağlup edersen, yani bu yenilirsek sana yeryüzünde ibadet edecek kalmayacak ya Rabbi dedi. Pazartesi dua etti. Salı günü dua etti. Çarşamba günü de dua etti. Çarşamba günü öğle ve ikindi arası Resulullah Efendimizin duasına icabet olundu. Allah Resulü çağırdı. Buyurdu ki ashabına müjdeye verin, Allah Teala'nın yardımı ve fethi gelecektir dedi. İşte oranın ismi Fetih Mescidi kaldı. Ya. Hatta Allah Teala bunu Kur'an-ı Kerim'de özellikle indirdi. Ahzab suresinde bundan bahsediyor. Ya eyyühellezine amenu zkuru ni'metallahi aleyküm. Ey iman edenler, üzkuru, hatırlayın, ni'metallahi aleyküm. Allah'ın sizin üzerine nimetini hatırlayın. Ne o nimet? İz caetkum cünudun. İz caetkum cünudun. Bir takım ordular sizin üzerinize geldi. Fe erselna aleyhim rihan. Biz de onlar üzerine rüzgar gönderdik. Ve cunuden lem taravha. Ve sizin görmediğiniz orduları da gönderdik. Allah Teala 3000 tane melek gönderdi Cebrail'in komutasında. 3000 tane melek ile o müşrik 10.000 kişilik orduyu Allah dağıttı. Bakın. Bizim yola çıkarken hesap etmediğimiz bir şey var. Biz hep zahiri maddesel olarak düşünürüz. Elimizde ne var, gider neyi karşılar? Bunu düşünerek yola çıkarız genelde. Ama bizim genelde hesaba katmadığımız Nusretullah vardır. Allah'ın yardımı vardır. Biz bunu düşünmeyiz, hesaba katmayız. Peki Allah kime yardım eder? İşte Fetih Suresi de ondan bahseder. Ama Hendek Muharebesi'nde işte orada o ruhu yaşamak lazım. Hendek'i anlatırken bakın bu ayetler oralarda nazil oldu. Okuduğumuz bu ayetler oralarda nazil oldu. Ve Allah Teala buyuruyor o esnadayken ve cunuden lem taravha. Biz bir takım sizin görmediğiniz ordular gönderdik. Orada efendim Bedir'e gittik. Bedir'de meleklerin indiği dağa gittik. Meleklerin indiği, düşünebiliyor musunuz? Meleklerin indiği dağda Allah'ın efendim yani Resulullah Efendimiz dahi o Bedir ashabı için özel dua etmiştir. Melekler dahi derler ki Bedir ashabı da Bedir'de savaşanlar ne kadar yeryüzünde kıymetliyse gök ehli tarafından da Bedir'de bulunan melekler o kadar farklı ve kıymetlidirler. Bedir bambaşkaydı. Niye biliyor musunuz? Çünkü hiç kimse yoktu. Hiç kimsenin olmadığı bir zamanda Allah'ın dinine sahip çıkanlar ile sonradan gelenler aynı değildir. Buna ne diyorlar askerde? Kıdem farkı. Ya.
O yüzden <clears throat> oralar işte bu manaların ve ruhun yaşandığı yerler. İmtihanı var mı? Var. Sıkıntısı olur mu? Elbette olacak. Buna ne derler? Nimet külfet dengesi derler. Allah Teala buyuruyor bakın o Hendek Muharebesinde. İz ca'ukum min fevkikum. Onlar sizin üstünüzden geldiler. Ve min esfele minkum. Altınızdan geldiler. Sizi kuşatmaya aldılar yani. Ve izzâgatil ebsâru. O vakit o kadar oldu ki gözleriniz neredeyse yerinden çıkacak. Korkudan çıkacak. Halbuki Resulullah Efendimiz Hendek'i kazarken ne fethetmişti? Neyi vaat etmişti? Allah size Kisra'nın, İran'ın fethini vaat etti. Bakın burası çok önemli. Yakalayın burayı. Kisra'nın, İran'ın fethini verdi. Ama o kadar bir soğuk, o kadar şiddetli bir muhasara var ki sahabenin, yani sahabe demeyeyim de münafıkların kendi ifadesi. Nesefi tefsirinde geçiyor aynı. Ya diyorlar. Ne oluyor? Hani dediler Resulullah bize vaat etmişti? Hani Resulullah bize fetihlere vaat etti? Korkudan aynen ifade bu. Biz tuvalete gidemiyoruz diyorlar. Korkudan tuvalete gidemiyoruz. Siz bir de kalkmış işte şu fetih olacak, bu fetihten bahsediyorsunuz diyorlar. Öyle sıkıntılı bir dönem. Allah bundan bahsederken ve izzâgatel ebsâru, gözleriniz neredeyse dehşetten, korkudan yerinden fırlayacaktı. Ve belagatul kulubul hanacira, ve kalpleriniz yerinden çıkarıp boğazınıza düğümlendi. Tıkandınız artık. Eyvah dediniz, bittik yani. Dünyada da şu anda da öyle değil miyiz? He? Sen azıcık İslamiyet'i yaşamaya başla, bir İslam devleti, bırak devleti, sen ailende İslami bir kültürü yaşatmaya başla, hemen etrafından birileri önüne dağ gibi çıkmıyorlar mı? İş yerinde ben bir şeyler yapacağım dediğinde önüne birileri dağ gibi çıkmıyorlar mı? Çıkıyorlar. Adama diyorsun ki, efendim Allah sana yardım edecek vesaire. Adamın ifadesi şu aynen. Hocam sen dedin ki namaz kılacak vesaire olunca işte namaz niyaz yaptığın zaman da her şey düzelir. Allah sana yardım eder. Hocam çektiğim sıkıntının haddi hesabı yok. Artık yani sıkıntıdan ne yapacağımı ben bilemez hale geldim diyor muyuz, demiyor muyuz? Diyoruz. Diyoruz. Ha. İşte düşünün, karşında 10.000 kişi var, seni muhasara altına almış, ezecekler. Ve tazunnûne billahi zunûne. Ve orada bir takım kimseler Allah hakkında zanda bulunmaya başladılar. Ya dediler, hani fetih? Biz daha burada çişe gidemiyoruz. Aynı ifade bu. Çişe gidemiyoruz. Ne fethi dediler yani.
Allah Teala buyuruyor. Hünâlike ebtüliyel mü'minûne ve zülzilû zilzâlen şedîdâ. İşte bu müminlerin çok büyük bir imtihan olduğudur. Ve zülzilû zilzâlen şedîdâ. Az buz değil, çok şiddetli sarsıldılar. Allah adamı bazen bir zahiren sarsar, bir de manen sarsar. Zahiren sarstığı vakitte enkazın altında kalırsın. Allah'ım inşallah Elazığ'da olan ve diğer yerlerde olan kardeşlerimize de yardım etsin. Kolay değil arkadaşlar, buradan böyle konuşması kolay da o kolonların altında konuşması kolay değil. Geçen gün söyledim. Dün de bir şey izledim. Adam çocuğunu kaybetmiş. Hanımı gitmiş. Annesi yok. Malın gitti dedi. Aile fertlerinin hepsi gitti. Hiçbir malım kalmadı, sadece ben kaldım dedi. Ve diyor ki adam, Allah'ın verdiği nimetlerin kıymetini bilin. Her dedi ben bunu taşıyabileceğim ki dedi Allah bunu bana bu yükü verdi dedi ama adam hüngür hüngür ağlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Esasen bize Allah-u Teala ne kadar büyük nimetler ihsan ettiğini anlayabiliyor muyuz? Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidince o işte hanım seni karşılıyor. Ne bileyim işte evdekiler iyi. Yahut da evdekilerle aran kötü ama enkazın altında kalan yok. Eve gidiyorsun, kırık dökük bir şeyin yok. Eve gidiyorsun, can derdin, can korkun yok. Ama oradakilerin can korkusu var. Adamın birisi, onu izlediniz mi bilmiyorum. Adam iki tane, üç tane çocuk var. Annesi çocukların üzerine atlıyor. Baba da annenin üstüne atlıyor. Baba da anne de ölüyor. Altta iki de üç tane çocuk sağ. Ya. Düşünün Allah bize ne nimetler veriyor. Ne nimetler veriyor. Ben bazen düşünüyorum. Şuraya Allah sallasa kim tutacak? İşte adamı Allah bazen bir zahiren sallar, bir de manen sallar. Zahiren sallar, enkazın altında kalırsın. Ölürsen, imanlıysan Allah'ın izniyle hükmen şehitsin. Ama bir de manen sallarsa var ya adamı, o çok tehlikeli biliyor musunuz? Dayanabilir, sabredersen makamın âli olur. Ama dayanamayıp bunaldım falan filan deyip isyan edersen helak olursun.
İşte diyor ki Allah-u Teala ve zülzilu zilzalen şedida. O gün orada çok büyük bir dehşetle sarsıldılar. Baktılar 10.000 kişi ordu. Lan dediler buna güç mü yeter? Müslümanlar dehşete düştü, korkmaya başladılar. Peki ne oldu sonra? Ve iz yekulul münafikuuna. O münafıklar dediler. Bir. Vellezine fî kulûbihim maradun. Kalplerinde hastalık olanlar. Daha tam böyle gönlüne oturtamayanlar. Allah'ın dinini, İslamiyet'i tam oturtamayanlar dedi ki مَا وَعَدَنَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ اِلَّا غُرُورًا. Allah ve Resulü bize hiçbir şey vaat etmedi. Vaat ettiği şeyler ancak boş şeylerdir dediler. Müslüman en çok bugün sorulan soru ne? Müslümanlar madem ki bu kadar haklıydı, madem ki Allah'ın bu kadar sevgili kullarıydı, niçin en çok Müslümanlar eziyet görüyor? Değil mi? Niçin en büyük sıkıntıyı onlar görüyor? Halbuki Allah-u Teala'nın vaadi var. Bugün nasip olursa Fetih Suresinde onu okuyacağız. Allah-u Teala'nın vaadi var. Başka bir ayette ne buyuruyor? لَأَغْلِبَنَّ أَنَا وَرُسُلِي. Ben ve elçilerim muhakkak galip geleceğiz. Abi galip gelmeye bırak, bütün eziyet görenler Irak'ta, Myanmar'da, Filistin'de. Aha bak şimdi Filistin'de Trump denilen efendim dangalak kalktı, yok Kudüs'ü efendim İsrail'in başkenti. Müslümanlar ne için ayağa kalkmıyoruz? O Kudüs Müslümanların elinde olmadığı müddetçe dünyanın anahtarını Allah bize vermez arkadaşlar. Orası Resulullah Efendimizin peygamberlere imamlık yaptığı yer. Orası peygamberlerin bulunduğu memleket. Orayı biz Müslümanlar almadığımız müddetçe Müslümanlara Allah dünyanın anahtarını vermez. Ama hiçbir Müslüman devletinden doğru düz bir ayaklanma var mı? Yok. Kınama bilmem ne vesaire geçiyoruz. Bırak onu, biz kendi iç dünyamızda iki rekat namaz kılıp Ya Rabbi diye yardım et diye dua ediyor muyuz? Filistin özgür olmadığı müddetçe Müslümanlar bu sıkıntıdan kurtulamazlar. Mahkum olmaya mahkumdurlar. Allah muhafaza. O yüzden ikela biz, çünkü Filistin Arapların değil, Filistin ümmetin malıdır. Aynı Mekke Medine gibi. Biz Mekke Medine'ye gittim, arabayla bir yere gidiyorum. Yanımda bir şoför, nerelisin dedim, Suudluyum dedi. Suudlar şoförlük yaptığını ilk defa gördüm. Onlar şoförlük yapmazlar. Çünkü onlar kendini oranın elit tabakası olarak görürler. Efendim dedim yani Mekke Medine nasıl dedim sizin dedim buraları falan. Dedi ki Mekke Medine dedi efendim bizim değil dedi. Kimin dedim? Ümmetin dedi. Ama biz buranın hakimiyiz dedi. O kadar. Öyle denmez. Hadimiyim, hizmetkarıyım denir.
Ama ümmetindir oralar. Ümmetindir. <coughs> Bakın, Allah'ın dinini yaşıyorsun, yaşayacaksın, bir şeyler yapacaksın. Tam o sırada bir takım zorluklar seni karşılayacak mı? Karşılayacak. Namaz kılmaya başlayacaksın. Patron diyecek hayırdır? İşten çıkartacaklar, zora koşacaklar. Sakal bırakacağım diyeceksin, karşı çıkacaklar. Evden de yapacaklar. Bir şeyler olacak. Oluyor mu? Oluyor. Bakalım Allah seni tartıyor. Ne diyeceksin? Ya hani Müslümandık, Allah yardım edecek mi diyeceksin? Evet. Kardeşim ne zorluk olursa olsun Allah'ın fethi gelecektir deyip sabır mı edeceksin? Diyor ki Allah Teala, o münafıklar dedi ki Allah bize ancak boş kuruntuları vaat ediyor. Başka bir şeye vaat ettiği yok dediler. Ha. Sonra efendim bu Hendek Muharebesi uzun gidiyor. Orada uzatmıyorum ancak şunu demiş olayım. İşte konuya nereden girdik? Hendek'e. O Hendek ziyaretinde girdik. İşte o Hendek'i ziyaret ederken, yani Fetih Mescidini ziyaret ederken çarşamba günü öğle ve ikindi arası gitmek sünnettir. Niye? Çünkü çarşamba günü Resulullah Efendimizin duasına icabet edilir. Oraya gidiyoruz, ne okuyoruz biz? 14 secdeleri yapıyoruz. Cemaatle beraber 1000 kişi birden geliyor. Orada secdeleri yapıyoruz, dua ediyoruz. Allah Teala Hazretleri tekrar tekrar nasip eylesin inşallah. Evet. Şimdi Risale'ye başlayabiliriz. Kamu ihvanlara icmal bir hüccet, ola hem okuyanlara feyzi rahmet. İsmet-i Garibullah Hazretleri Risale-i Kutsiyesi. Büyük Allah dostu, zamanın kutbu aktabıydı. Bütün ihvanlara kısa bir delil olsun. Canı sıkılan, darlanan, en büyük sıkıntı şu anda günümüzde ne? Herkes ortak olarak ne diyor? Hacısı da diyor, hocası da diyor. Herkes ne diyor? Rahatsızım, huzursuzum, canım sıkılıyor, darlanıyorum. Diyor muyuz bunu? Diyor. <coughs> Diyor ki bunlar, İsmet Garibullah Hazretleri, ola hem okuyana feyzu rahmet. Kim ki Risale-i Kutsiye okursa Allah ona feyiz ve rahmet versin. Can sıkıntısı gitsin. Ben arkadaşlara diyorum, darlandın, canın mı sıkıldı? Aç Risale-i Kutsiye'den 2 sayfa oku. Emin ol rahatlarsın. Rahatlarsın. Hocam okumakla rahatlar mı? Ya alıyorsun atariyi de kafamı dağıtıyorum diyorsun da rahatlıyorsun ya. Kendince hani. Allah dostunun hayatını, o sözlerini okuduğunda niye rahatlamayacaksın? Rahatlarsın. Ama senin itikadın olsun. <clears throat> O saliklere feyz-i muhabbet, Allah yolcularına da feyiz ve muhabbet olsun. Gide teşviş bula, teşvik rağbet. Vesveseler gitsin ve okuyanlar da efendim rağbet olsun. Kalplerinde artık Allah'a